Dinamik Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Haftanın Başlıkları programındasınız. Karşımızda Dinamik Yatırım Araştırma Müdürü Muammer Demir Bey var. Muammer Bey, nasılsınız?
Merhaba Atilla Bey, iyi yayınlar dilerim. Çok şükür iyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Şimdi programa isterseniz ülkemizden başlayalım. Türkiye'de haftaya nasıl bir program var?
Ekonomik takvim tarafına baktığımızda özellikle 18-22 Kasım haftası itibariyle incelediğimizde yurt içi piyasalarda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın 21 Kasım tarihinde gerçekleştireceği toplantısını yakından takip ediyor olacağız. Yurt içi piyasaların odağındaki en önemli ekonomik takvimde yer alan veri akışı diyebiliriz. Merkez Bankası gerçekleştireceği para politikası toplantısı ardından bir basın duyurusu yayınlayacak ve bu duyuru içerisinde hem Merkez Bankası'nın politika faiz oranında bir değişikliğe gidip gitmeyeceğini hem de yayınlanacak olan metini yakından incelemeye devam edeceğiz. Genel piyasa beklentisi tarafına baktığımızda aslında burada son enflasyon raporundan sonra biraz daha belki Merkez Bankası'nın faiz indirim sürecine başlayabileceği yönelik bir algı oluşsa da genel piyasa beklentisi şu anda aynı zamanda araştırma departmanı olarak da bizim beklentimiz Merkez Bankası'nın politika faiz oranında herhangi bir değişikliğe gitmeyeceği ve %50 seviyesinde koruyacağı yönünde tahminimizi sürdürüyoruz diyebilirim. Bununla birlikte yayınlanacak olan metine baktığımızda özellikle burada Para Politikası Kurulu üyelerinin hem mevcut durumda hem de ilerleyen dönem açısından verilecek mesajlar metin içerisinde aranmaya devam edilecek. Özellikle Merkez Bankası toplantısının sona ermesi ve basın duyurusunun yayınlanmasıyla birlikte TL varlık fiyatlamalarında kısa vadede olsa oynaklık artış gösterebilir.
Çok teşekkürler cevabınız için. Kasım ayı sizin de bildiğiniz gibi gerçekten veri açısından yoğun bir ay oldu. Bununla ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Çok haklısınız. Kasım ayına yoğun bir veri akışıyla girdik. İçeride baktığınız zaman enflasyon, enflasyon raporu gibi. Dışarı tarafta baktığımızda ABD'de başkanlık seçimi gibi, tarım dışı istihdam verisi gibi yoğun bir veri akışıyla başladık. Bu tarafta bakıldığında malum ayın ilk haftasında Türkiye İstatistik Kurumu tarafından tüketici fiyat endeksi verisini aldık. Açıklanan veri aylık bazda ve yıllık bazda baktığımızda aylık bazda %2,88, yıllık bazda %48,58 artış göstermişti. Eylül ayında olduğu gibi Ekim ayı verisinde de aylık bazda artış hızında bir sürprizle karşı karşıya kaldığımızı söyleyebilirim. Bununla birlikte 8 Kasım tarihinde Merkez Bankası yılın son enflasyon raporunu gerçekleştirdi. Açıklanan enflasyon raporuna baktığımızda Merkez Bankası hem 2024 yılı enflasyon beklentisini hem de 2025 yılı enflasyon beklentisinde yukarı yönlü revizeye gittiğini gördük. 2024 yılı için %44, 2025 yılı için bakıldığında ise %21'lik bir enflasyon öngörüsü paylaşıldığını ifade edebiliriz. Bununla birlikte Merkez Bankası Başkanı Sayın Fatih Karahan'ın enflasyon raporu sunumunda yaptığı açıklamalara da çok kısa değinecek olursak da özellikle Sayın Karahan enflasyon ana eğilimlerinde düşüşün sürdüğünü ifade ederken diğer taraftan enflasyon beklentilerinin iyileştiğini fakat henüz arzu edilen bir hızda bir düzeyde olmadığını söyledi. Bununla birlikte başkan özellikle bir indirim, faiz indirim döngüsünün başlaması durumunda dahi para politikasındaki sıkı duruşun sürdürüleceğini ifade etmişti. O yüzden dolayı 21 Kasım tarihinde gerçekleştirilecek olan toplantı önemli. Daha sonrasında da baktığımızda 3 Aralık tarihinde açıklanacak olan enflasyon verileri ve akabinde 26 Aralık'ta da Merkez Bankası'nın gerçekleştireceği yılın son toplantısının önem derecelerin daha da arttığını söyleyebiliriz. Bununla birlikte şunu da ifade edelim. 29 Kasım tarihinde de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yılın ikinci finansal istikrar raporunu da yayınlayacak. Yılda iki defa yayınlanan bir rapor. Onu alıyor olacağız. Bunlara ilave olarak da şundan da bahsedebiliriz. Şimdi bugün itibariyle açıklanan bir veri daha var, bir rapor daha var. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Piyasa Katılımcıları Anketi raporunu yayınladı. Yayınlanan rapor tarafına baktığımızda da şunu da belirtelim. Bu Merkez Bankası'nın görüşünü içermemektedir. Sadece yapılan anketler sonucunda üretilen verilerin bir rapor haline getirilip basınla paylaşıldığı bir rapordur. Onu da ifade edelim. Burada özellikle hem cari durumda enflasyon hem 24 aylık enflasyon beklentilerine baktığımızda kısmen de olsa sınırlı bir yukarı yönlü bir beklentilerde artış olduğunu, 12 aylık enflasyon beklentisinde ise sınırlı bir azalış olduğunu da söyleyebiliriz. Anket tarafına baktığımızda cari yıl sonu enflasyon beklentisi bir önceki anket dönemine göre %44.1'den %44.81 seviyesine yükseldi. 12 aylık enflasyon beklentisinin %27,44'ten %27,20 seviyesine ivme kaybettiği ve 24 aylık enflasyon beklentisi ise bakıldığında %18,08'den %18,30 seviyesine yükseldiğini görmekteyiz.
Muammer Bey, çok teşekkürler dolu dolu verdiğiniz bilgiler için. Peki yurt dışı tarafında bizi nasıl bir hafta bekliyor?
Yurt dışı tarafa bakıldığında Euro bölgesinde enflasyon, Almanya tarafında büyüme ve dünya genelinde açıklanacak olan öncü imalat PMI datalarını alıyor olacağız. Hafta içerisinde Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın yapacağı açıklamalarda önemli olacak. Biliyorsunuz son dönemde FED Başkanı Jerome Powell'ın yaptığı açıklamalarda piyasalarda tekrardan bir hareketliliğin, volatilitenin artmasına neden olmuştu. FED Başkanı Powell ne demişti? Gerçekleştirdiği toplantısında özellikle Amerikan ekonomisinin güçlü olmaya devam ettiğini, istihdamın istenilen düzeyde devam ettiğini, Altını çizmişti, vurgulamıştı. Enflasyon noktasında ise bakıldığında şu anda daha yönetilebilir olduğunu, güçlü ABD ekonomisiyle birlikte faiz indirim sürecinde aceleci davranmamaları gerektiğini, davranmayacaklarını ve her zaman söylediği gibi veri odaklı bir yaklaşım içerisinde olmaya devam edeceklerini ifade etmişti. Kısa süreli de olsa piyasalarda bir dalgalanmaya neden olduğunu söyleyebiliriz. Bununla birlikte açıklamalar ardından genel piyasa beklentisine baktığımızda Fed'in özellikle Aralık ayı toplantısında da faiz indirim sürecine devam edebileceğine yönelik beklentilerde artış olduğunu düşünsek de genel noktada gerek Fed Başkanı Powell'ın açıklamaları, daha sonrasında da bazı yerel Fed başkanlarının açıklamalarıyla birlikte bu faiz indirim sürecinin birazcık daha yavaş bir tonda ya da ivme ile devam edileceğini tahmin ediyoruz.
Muammer Bey, verdiğiniz bilgiler için gerçekten çok teşekkür ederim. Sizin bahsetmek istediğiniz herhangi son bir konu var mı? Yoksa artık kapanışı yapalım mı?
Genel olarak şunu söyleyebilirim. Evet, ABD tarafındaki seçimlerin sona ermesiyle birlikte yine ABD tarafından gelecek olan haber akışı, açıklamalar, veri trafiği gündemimizde olmaya devam edecek. Kasım ayı tarafında ayın geri kalan günlerinde oynaklığın ve volatilitenin yüksek seyredebileceğini tahmin ediyoruz diyebilirim. Şimdiden herkese iyi günler, bol kazançlar, iyi çalışmalar dilerim.